Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda sadece bir al sat sistemi öğrenmiyoruz. Sadece al sat sinyalleri üretmiyoruz. Boğa sezonları ve ayı sezonlarını önceden tespit edebileceğimiz bir sistemi öğreniyoruz arkadaşlar ve bu sistem Bitcoin'de, altcoin'lerde ve Forex'te, yani bütün varlıklarda dakikalık grafiklerde de, saatlik grafiklerde de, günlük grafiklerde de en doğru şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sadece üç tane indikatör kullanıyoruz ve bu üç indikatör bizlere en dipleri ve en tepeleri saptıyor. Uzun vade olarak da kullanılabilir. Long ve short pozisyonları da açılabilir arkadaşlar. Videomuzda A'dan Z'ye sizlere bu sistemin nasıl kullanıldığını ve bu sistemden nasıl para kazanılabileceğini göstereceğim. Şimdi hep birlikte videomuza geçelim arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle burada üç tane indikatör kullanıyoruz arkadaşlar. Birincisi Fibonacci'den faydalanarak bir bant çizen mükemmel bir indikatörümüz. Dip ve tepe saptamada inanılmaz işler yapıyor arkadaşlar. Videoda zaten sistemi öğrendiğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Dipleri tespit etmede gerçekten muazzam bir rol oynuyor. Aynı şekilde tepeleri de en doğru noktalarda tespit edebiliyor arkadaşlar buradaki indikatör sistemi. Bu indikatörün ismini hemen vereyim arkadaşlar sizlere. Geldik buradan F B B şeklinde yazıyoruz bakın buradaki indikatörüm. Tıkladık, grafiklerimizi entegre ettik. Şunu şöyle bir kapatalım. Buradaki indikatörümüzün ayarlarına hemen gelelim. Buradaki ayarlarımız iki yüze iki olarak kalacak. Stil bölümünde ise ayarlarımız bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Kırmızı çizgi açıyoruz bir seviyesinde, yeşil çizgi açıyoruz bir seviyesinde aynı şekilde. Bir alt band bir üst band oluyor. Orta band da bu şekilde arkadaşlar çizim şeklinde ilk baştaki bandımız en ince çizgide ve beyaz renkte kullanıyoruz. Arka planımız siyahsa, arka planımız beyazsa da bunu siyah yapabiliriz. Görünürlükte orijinal şeklinde kalacak. Bu arada arkadaşlar burada gördüğünüz al sat sinyalleri sadece kendi işlemlerimde kullandığım sinyaller. Aynı anda Telegram grubuma da ücretsiz olarak gönderiyorum. Son dönemde Bitcoin ve paritelerde işlemlerimizi Forex'te yapıyoruz. Çünkü kazanç çok daha hızlı geliyor. Altının sadece bir dolar yükselmesinden bile çok büyük kazançlar sağlanılabiliyor arkadaşlar. Üstelik sıfır komisyonla al sat yapıyoruz ve ilk kayıtta yatırımsız otuz dolar bonus alıyorsunuz. Yatırdığınız kadar da ekstra bonus veriliyor. Yani beş yüz dolar yatırsanız hesabınıza bin dolar geçiyor. Kullandığım bu sinyalleri tamamen ücretsiz almak isterseniz açıklamadaki bağlantıdan ücretsiz katılım videosunu izleyebilirsiniz ama dikkat edin, bu grup çok yakında ücretli olacak arkadaşlar. O yüzden erken katılan kazanacak. Geç kalan gerçekten çok şey kaybedecek arkadaşlar. Telegram grubumuza ücretsiz katılmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar al sat sistemimize dönecek olursak ilk indikatörümüz grafiklerimize entegre ettik ve alt banda sarkan bakın fiyatlar bizlere yakında alımların olabileceğini ve fiyatların yukarı yönlü gidebileceğini söyler. Örnek olarak bakın burada, burada ve bakın buralarda bu örnekleri zaten görebilirsiniz çok basit bir şekilde. Hatta dilediğiniz grafikte arkadaşlar, dilediğiniz zaman dilimlerinde Bunu kontrol edin, ne kadar iyi çalıştığını göreceksiniz. Bakın burada aşırı alımları ve aşırı satımları bizlere tespit ediyor. Buradaki indikatörümüz bakın görmüş olduğunuz gibi. Genel olarak fiyatlar buraya çıktıktan sonra satışlar geliyor arkasından. Yani burada bakın, burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde fiyatlar aşağı yönlü hareket etmeye başlamış. Çünkü aşırı satışları ve aşırı alımları sistem tespit ediyor. Şimdi arkadaşlar ikinci indikatörümüz olan Wave Trend Osilatör indikatörü V T alt L B şeklinde yazabilirsiniz. Üstteki indikatörümüze çok uyumlu burada. TradingView'daki en bilinen indikatörlerden arkadaşlar zaten çok hoşunuza gidecek bir indikatör olduğundan zaten eminim. Bilen arkadaşlarımız zaten ne kadar iyi çalıştığını biliyordur. Tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz. Ayarlar bölümünde buradaki ayarlarımız arkadaşlar on, yirmi bir, altmış, elli üç, eksi altmış ve eksi elli üç olarak kalıyor orijinal ayarlarında. Çizimlerimiz bu şekilde arkadaşlar, aynı şekilde güncelleyebilirsiniz. Görünürlük de orijinal şeklinde kalacak. Bu indikatörümüzde de aşırı alımları ve aşırı satışları buradan saptayacağız. Bakın buradaki uyumla beraber burada çok fazla satış olduysa buradan bunu da saptayacağız ve ortak sinyaller üreteceğiz. Peki buradaki indikatörümüz nasıl kullanılıyor? Buradaki çizgi eksi altmış seviyesinin altına indiğinde al sinyali alıyoruz. Yani yakında bir yükseliş sinyali olacağını anlıyoruz. Çizgiler altmış seviyesinin üzerine çıktığında da yakında satışların olacağını anlıyoruz. Ve yakında dediğimiz noktayı tespit etmek için de burada stokastik R S I indikatörümüzü kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bir örnek göstereyim mesela. Fiyatlar direkt altına indiğinde biraz daha aşağı yönlü fiyatlar hareket edebiliyor. Bunu da buradaki indikatörümüzden saptayacağız arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi ve bu sayede en dip noktayı tespit edeceğiz. Stokastik R S I indikatörümüzü grafiklerimize entegre etmek için stokastik R S I şeklinde yazabiliriz bakın. Teknikler bölümünden ulaşabilirsiniz. Tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ettikten sonra ayarlara geldik. üç, üç, sekiz, on şeklinde güncelliyoruz. Stil doksan beşe beş olarak güncelliyoruz ve bunları kapatıyoruz arkadaşlar. Sadece K değeri bizler için yeterlidir. Görünürlükte orijinal şeklinde kalacak ve tamama basıyoruz. Sağ üstten de stratejimizi kaydedebiliriz arkadaşlar. üç indikatörle bir al sat sistemi kuracağız burada. Şimdi arkadaşlar bu sistemimizi nasıl kullanabiliriz ve sistemimizden nasıl en güçlü al ve en güçlü sat sinyallerini tespit edebiliriz? Şimdi buradaki sistemimiz bir uyum içinde arkadaşlar. Hiçbir indikatör tek başına çalışmıyor. Fiyatlarımızın öncelikle buradaki Fibonacci bandımızın altına sarkması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın burada altına iniyor. Sonrasında tekrar yukarı çıkıyor ve ardından arkadaşlar bakın tamamıyla aşağı inmiş olduğunu ve burada mum kapanışıyla beraber altında olmuş olduğunu görürüz şuradaki bölgede. Aynı anda hemen buradaki Wave Trend Osilatör indikatörümüze de bakıyoruz. Harika bir noktada olduğunu, yani satışların olduğunu, yakın bir zamanda yükseliş sinyalinin gelebileceğini bizlere söylüyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi fiyatlar yeşilin altında, yani fazla satılmış, yakında alımlar gelebilir. Burada da baktığımız zaman bakın fazla satılmış sinyali ve fazla satılmış ikinci sinyal burada arkadaşlar. Satışların çok fazla olduğunu bizlere söylüyor. Fiyatlar yeşil çizginin altındayken buradaki sinyalimizi bakın gördük arkadaşlar, değil mi? Kesişim sinyalimizi burada da gördük ve öncesinde de gördük. Burada yani bu bölgede yakında yükselişlerin olacağını anlıyoruz arkadaşlar. Çizgilerin eksi altmış seviyesinin altında olduğunu gördüğümüz için ve Bunun sonrasında burada stokastik R S I indikatörümüzde arkadaşlar beş seviyesinin altında bir sinyal görürsek, tıpkı bakın buradaki gibi, bakın sıfırlanıyor hatta sonra. Burada çok güçlü bir sinyal var. Buradan seviyeleri kontrol edebilirsiniz. Bakın sıfır nokta seksen beş ve eksi sıfır nokta sıfır sıfır seviyesine geliyor. Ve burada arkadaşlar bizim için bu güçlü bir al sinyali oluyor. Burada fiyatlar yeşil çizginin altına indiğinde bir yüz sinyali de görürsek bunu da kabul ediyoruz. Yani örnek olarak burada beşin altında değil de doksan beşin üzerinde olsaydı da bunu kabul ediyoruz. Çünkü sadece tespit etmemiz gereken bir aşırılık. Aşırı satış veya aşırı alış. Bu indikatörümüzden bunu tespit etmemiz bizim için yeterli. Ve bu şekilde büyük bir yükseliş trendini en dip noktada tespit ediyoruz arkadaşlar ve genel olarak ilk hedef orta band, ikinci hedef de üst band olarak hedefe ulaşıyor. Şimdi de bir düşüş sinyalimizi inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle buradaki fiyatların kırmızı çizginin üzerine çıkması gerekiyor. Tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi. Ve sonrasında arkadaşlar burada bir düşüş sinyalini tespit etmemiz gerekiyor. Üstten bir kesişim. Yani buradaki çizgilerin aslında altmış seviyesinin üzerinde olması bizim için yeterli olacak ve bir süre burada bekliyoruz arkadaşlar. Fiyatlar yukarı doğru gittikçe bizim burada bir aşırılık görmemiz gerekiyor. Yani burada yüz seviyesine gelinebilir veya sıfır seviyesine gelinebilir. Bu iki sinyalden birini görmemiz gerekiyor. Tabii bir düşüş sinyali beklediğimiz için burada yüzlenme sinyali bizim için daha sağlıklı olacaktır. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi yüz sinyali geliyor. Bir sonraki mumda tekrar yüz sinyali geliyor ve bir sonraki mumda tekrar yüz sinyali geliyor. üç kere arka arkaya. Ve sonrasında aşağı doğru bir kırılım görüyoruz ve bu bizim için büyük bir düşüş trendinin başlangıç noktası olduğunu söylüyor arkadaşlar. Buradaki sinyalimiz çok net bir şekilde. Şimdi buradaki sinyallerimiz Bitcoin'de de ve altcoin'lerde de geçerli arkadaşlar. Mesela örnek bir sinyal göstereyim sizlere. Altına iniyor ve sonrasında bakın kesişim. Ardından bakın yüzlenmeyi burada görüyoruz ve fiyatların yukarı yönlü hareket etmiş olduğunu, ilk hedef orta band, ikinci hedef üst band şeklinde ilerlemiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buradaki stratejide şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Stop loss'umuzu biraz geniş tutmalıyız. Çünkü buradan örnek olarak bir sinyal aldık, bakın altına iniyor. Sonrasında kesişimimiz mevcut. Yani fazla satışların olduğu belli. Ve burada bakın doksan beşin üzerinde bir sinyal görüyoruz. Bu bizim için bir yükseliş sinyali oluyor. Stop loss'umuzu neden geniş tutmalıyız? Çünkü arkadaşlar arka arkaya satışlar geldikten sonra yükseliş olabilir. Bu yüzden arkadaşlar buradaki sistemde stop loss'umuz çok çok önemli. Bakın buradaki sinyalde ilk hedef orta band, ikinci hedefte üst band olarak hedef noktalarımızın gelmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi burada Heikin Ashi mum grafiklerine geçerek bazı pürüzleri ortadan kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Bu stratejiden şimdi sizlere bahsedeyim. Şimdi demiştik ya alım sonrasında satışlar gelebiliyor diye. Bunu önlemek için arkadaşlar yine aynı şekilde sistemi kullanıyoruz. Ancak Heikin Ashi mumlarında yeşile geçtikten sonra işleme girmeye özen gösteriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir kırmızı çizgide işleme girmiyoruz. Bakın buradan Heikin Ashi'yi seçip bu şekilde bu stratejiyi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela altın grafiklerinde son gelen bakın yükselişi buradan bu şekilde tespit edebilirsiniz. Bakın bir aşırılık da gördük burada.
Altına inmiş. Fiyatlar da bakın aşağıda ve büyük bir yükselişi tespit etmişiz arkadaşlar. Burada bakın aynı şekilde bir düşüşü tespit etmişiz. Ancak fiyatlar belirli bir süre burada seyrettikten sonra aşağı yönlü hareket etmiş. Bu yüzden arkadaşlar stop loss noktamızı biraz geniş tutuyoruz buradaki sistemde. Yine bakın buradan bir sinyal almışız. Kesişim gelmiş, sonrasında nerede bizim için bir al sinyali gelmiş? Buradaki nokta bakın bir al sinyali gelmiş. Ancak fiyatlar biraz aşağı yönlü gittikten sonra yukarı yönlü hareket etmiş. Bunu engellemek için de genel olarak buradaki sinyalimizi aldığımızda, yani şöyle göstereyim bakın. Burada tam olarak şuradaki noktada bir doksan beşin üzerinde sinyal almışız ya ve sonra satışlar gelmiş ya. doksan beş üzeri aşırılık sinyalimizi aldığımız nokta genel olarak buradaki yeşil mumun altında olursa bizim için daha sağlıklı olur. Ancak burada yine stop loss'umuzu geniş tuttuğumuzda yine orta band ve üst band hedefine ulaştığımızı görüyoruz. Yani burada bir sinyal aldıktan sonra bir süre beklenilebilir eğer kanalın biraz daha içindeysek. Ancak sinyali dışarıda almak bizim için daha sağlıklı olacaktır. Buradaki sinyali bakın biraz inceleyelim. Burada fiyatlarımız yeşil çizginin altına inmiş ve buradan da bir al sinyali almışız arkadaşlar. Ve sonrasında bir aşırılık tespit ediyor muyuz? Bir kontrol edelim şuralarda. Bakın yine tespit ediyoruz ancak mum yine içeride. Bizim istediğimiz sinyal mumun dışarıdan içeriye doğru girdiği noktada burayı tespit edebilmemiz. Bakın burada dışarı doğru çıktıktan sonra yani bir aşırılık sinyali verdi bizlere. Çok fazla satış oldu dedi. İçeri doğru girerken arkadaşlar bakın burada sinyalimizi aldık, aşırılık sinyalimizi ve bu büyük bir yükselişi bizlere tespit etti. İlk hedefimize gelmiş olduğumuzu görüyoruz yine. Yani buradaki sistem Heikin Ashi mumlarında da ortak bir şekilde kullanılabilir ve ortak kullanıldığında ne kadar iyi bir şekilde kullanıldığını sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Bununla birlikte buradaki ek teyitten bahsetmiş oldum. Videoların tamamının izlenmesi bu yüzden önemli arkadaşlar. Önemli püf noktalarını ara ara sizlere söylüyorum. Yine burada da dışarıda uzun bir süre kalması bizim için sağlıklı bir sinyal. Bunu da hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar buradaki sistemi kullanırken. Şuradaki sinyali mesela biraz inceleyelim. Bu bir hatalı sinyal mi? Bunu inceleyelim. Fiyatlar bakın altına inmiş. İndikten sonra buradan da sinyallerimiz gelmiş. Burada aşırılık da çok fazla var. Burada bakıyoruz arkadaşlar şöyle doksan beşin üzerine çıkmamış. Hala satışlar devam ediyor. İçeri doğru girerken bakın bir sinyal gelmiş. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında içeri doğru girerken arka arkaya bakın satışlar gelmeye başladıktan sonra fiyatlar ilk hedef orta banda ulaşmış, ikinci hedef üst banda ulaşmış. Yani buradaki sistemi kullanırken şöyle bir yöntem de izlenilebilir. Alım sinyali tespit edildikten sonra tabii ki de bu sinyal en güçlü sinyalimiz. Burada bizim istediğimiz yeşil çizginin altına mumlarımızın inmesi, aşırı satışların burada olduğunu görmemiz ve buradaki sinyalimizi almamız. Bakın tam olarak şuradaki sinyalimizi almamız. Bu bizim için bir al sinyali oluyor ve sonrasında arkadaşlar ardından satışlar gelmesi beklenilebilir. Yani kasa burada ikiye bölünebilir. Bu sistem buradaki özellikle stratejide çok işe yarayacak bir sistemdir. Bunu da bakın yine sona sakladım. Diyelim ki on bin dolarımız var veya yüz dolarımız var. yüz dolardan örnek verelim. elli dolarını ilk işlemde giriyoruz. Direkt olarak fiyatlar yukarı doğru giderse zaten karımızı elli dolardan alıyoruz. Ancak fiyatlar aşağı yönlü hareket ederse ilk alım bölgemiz bu kademeli alımdır arkadaşlar. İlk alım bölgemiz burasıydı ya. Şöyle tam olarak neresiydi bakın gösterelim. Burasıydı ya. Sonrasında fiyatlar aşağı indiğinde çok fazla satışlar olduğunda buradan tekrar ortalama bir alım yapıyoruz arkadaşlar ve ortalama fiyatımızı buralara indirmiş olduk. Şöyle sarıya boyayalım. Tam ortalama çizgiyi göstermek adına farklı bir çizgi çekiyorum. Yani ne olmuş oldu arkadaşlar? yüz dolardan burada almış olduk.
Ne buradan aldık ne de buradan aldık. Tam olarak buradan almış olduk ve bu da bizim için en büyük ve en güçlü sinyal oluyor zaten. Yani bu şekilde kendimizi de korumaya alabiliriz. Al sinyalinden sonra gelebilecek bir düşüşü de bu şekilde öngörüp kendimizi koruma altına alabiliriz ve yine en dipten alımımızı yapabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden çift kademeli alım bizim için uygun olacaktır. Buradaki stratejide üç ve dört kademeye gitmeyin. iki kademe yeterli olacaktır. Testlerde çünkü genelde iki kademede direkt olarak ortalamada fiyatların yukarı yönlü gittiğini gördüm. Bu yüzden arkadaşlar şurada size anlattığım yöntemi uygulamak stratejiyi en doğru ve en kazançlı şekilde kullanmanıza fayda sağlayacaktır. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu sistemi bu şekilde kullanabilirsiniz. Oldukça iyi bir sistem. Telegram grubuma katılmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Öyle bir robot yazdım ki ki ben de işlemlerimi buradaki sinyallerden alıyorum. Düşüşlerde sinyalleri olabildiğince kesen, yükseliş trendlerinde sinyalleri olabildiğince arttıran bir sistem arkadaşlar. Onlarca indikatör kullanıyoruz buradaki sinyalleri üretirken. Aylarca süren testler sonucunda bu şekilde bir robot elde ettim ve bunu sizlere ücretsiz olarak veriyorum arkadaşlar. Telegram grubuma katılmayı unutmayın ve alım satımlarınızda daha başarılı olmak istiyorsanız katıl butonundan kendi stratejim V I P sistemimi edinmeyi unutmayın. En güçlü al sat sistemimi de katıl butonunda sizlere veriyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca ana gelir kaynağım olan V I P stratejimi kullanmak ve birebir işlem aldığım sinyallerimi paylaştığım özel Telegram grubuma ücretsiz katılmak için hemen açıklamaya göz atın.